Hayat akıp giderken.
İyi günler T R T Radyo bir dinleyenleri. Yeni bir günde yine beraberiz. Ben bu programı hazırlayan ve sunan Cengiz Sünay, Mahmut Dağıstan kardeşimle beraber hepinize mutluluklar, güzellikler yolluyoruz. Bugün farklı bir konuyla baş başayım. Disleksi. Disleksiye olan ilgim oğlumdan kaynaklanır. Çok yakın ilgi odağım, takip ettiğim bir konu ve bugün burada bu konuyu bilmeyenlere ya da az bilenlere önüne başka ufuklar açabilmek için, disleksinin ne olduğunu anlatabilmek için Furkan Er'i misafir ediyorum. Furkan Er, önce şunu anlat bakalım.
Buyurun.
Disleksi nedir? Önce şunu söyle. Disleksi hastalık mıdır değil midir?
Hayır değil. Kesinlikle değil. Bunu kesinlikle ortaya koymak lazım.
Disleksinin hastalık olmadığını söyledik. Peki disleksi nedir? Nasıl görüntüleri var?
Normal ve normal üstü zekaya sahip olmasına rağmen akademik düzeyde sorun yaşayan insanlar. Ve çeşitli terim sorunları da yaşanıyor.
Bir dakika, ama akademik düzende diyorsun. Çocukluğa gitsene. Çocuklukta akademik düzen var mı?
Şimdi zaten şöyle bir durum. Okul başlamadan önce disleksi teşhisi çok fazla konamıyor.
Konamıyor.
Konamıyor. Evet, okul zamanı ya çünkü hani çocuktur işte yapabilir işte falan gibi.
Neden?
Hani biz de zamanında yaptık çünkü bunun biraz genlerle de alakası olduğu için ha biz de bunları açtık işte gibi.
Görüntüleri neler peki çocuklukta anlaşılan ya da anlaşılmayan? Yani bir uzman olarak görüntüleri nelerdir? Dikkat edilmesi gereken görüntüler nelerdir? Bir çocuğun disleksi olup olmadığını hangi görüntülerden algılıyoruz?
Tabii okuldan önce dediğim gibi bazı zorluklar olabiliyor anlaşılmasında ama işte mesela ters emekleme gibi, top atıyorsunuz hangi eliyle uzanacağını şaşırması gibi. Bu ve benzeri durumlar, yani motor dediğimiz pozisyonlarda, hareketlerde.
Okul başlayınca,
Okul başlayınca zaten duvara çarpmış gibi oluyor. Çünkü algılaması farklı, yaklaşımı farklı ve böylelikle diğer çocuklarla beraber olduğu zaman diğer çocuklar daha farklı bir öğretim görürken onun biraz daha farklı bir eğitim görmesi gerekiyor.
ama Türkiye'de böyle bir eğitim yok. Var mı?
Yani Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama e, bu da tam yerine oturmuş değil.
Ya Türkiye'de şu anda disleksi eğitimi yok. Peki okula başlayan bir çocuktaki disleksi görüntüleri neler?
Neler? Mesela bir rakamını yazarken ters şapkasını ters koyması gibi. Üç yerine E yazması gibi. Bu da disgrafi dediğimiz olay.
Onun haricinde
Altılarla dokuzlar yer değiştirir.
tabii tabii altılar dokuzlar.
Tersten yazılan yazılar var.
E, kesinlikle mesela şu da çok karışabilir. Çarpı ve artı. Birbirine çok yakın olduğu için yani yakın olan şeyler genellikle birbirine karışıyor. İkisinin arasındaki farkı iyi koymak lazım. Ve bazı terimleri ezberlemekte güçlük çekiyor. Anlamakta. Çünkü siz bunu temellendirmezseniz havada kalırsa kafada bir karışıklık olmuş oluyor. Mutlaka bunun bir mantıklı açıklaması olması gerekiyor temeli. Mesela geçen gün, dün, geçen gün bir önceki gün değil miydi? Hayır, ondan önceki gün. Ama biz geçen gün diyoruz ona gibi.
Evet, okuma zorluğu da çekiyorlar ilk başlangıcında.
E, tabii ki, tabii ki okuma zorluğu da
Matematik problemleri çözmekte zorluk, zorlanmalar var.
o diskalkül dediğimiz olay. Şimdi o konuya biraz daha akademik açıdan girersek.
Akademik açıdan girmeyelim, halkın anlayabileceği açıdan girelim.
Heh. Anladım, tabii ki, tabii ki. Halkın anlayabileceği şekilde bahsediyorum ama bunlardan da bahsetmem gerekiyor. Şu şekilde bahsedebilirim. Buna diskalkuli deniyor. Matematikte yaşanan sorunlara ve çarpım tablosunu ezberlemekte güçlük çekme. İşte haftanın...
Benim oğlum bugün otuz bir yaşında hala çarpım tablosunu bilmez.
Ben de çok zor ezberledim. İşte ezberleme olmuyor.
Sen de disleksisin değil mi?
Evet.
Memnun musun disleksi olmaktan?
E, memnunum. Kesinlikle.
Sana artıları ne oldu disleksinin?
Hayata daha farklı bakıyorum. Yani e,
Başkalarına göre farklı bakıyorsun.
e tabii ki.
Bu da bir farkındalık yaratıyor mu?
Tabii ki. Kesinlikle zaten disleksinin şöyle bir özelliği de var. Üç boyutlu düşünebilme pozisyonunu yaratıyor. Yani daha farklı yaklaşma, daha farklı pozisyonlarda olma gibi. Yalnız tabii bunu insanlar veya halk anlamadığı için hangi pozisyonlarda neyin ne olduğunu, bu bazen şey gibi gözükebiliyor. İşte ya bir şey de öğrenemiyor, bu çok salak, bu çok aptal falan filan gibi. E, ama zaten bu bir algılama farklılığı. Farklı algılandığı için Albert Einstein, Leonardo da Vinci, yani birçoğunda dislektik olduğu söyleniyor.
Bir dakika. Güzel bir şeye parmak bastın. Şu ünlü disleksi kişiler kimler?
Şöyle söyleyeyim.
Heh.
Albert Einstein, Leonardo da Vinci en başta bunlar söylenenler. İşte Agatha Christie gibi. Ee, yakın zamanda Tom Cruise. Böyle kişiler var.
Walt Disney de, Walt Disney de öyle.
Walt Disney tabii ki, tabii ki.
Bill Gates öyle.
Bill Gates. Türkiye'den de çok yani yakın zamanda artık kendilerini belli etmeye başlayan, anlatmaya başlayan insanlar var. Söylüyorlar. Bunu gururla söyleyebiliyorlar.
Obama da böyledir biliyor musun? Obama yazdığı yazıyı okuyamaz.
Doğrudur.
Obama da disleksidir.
Doğru.
Aslında dünyadaki bu C E O'ların çoğu disleksidir. Sen solak mısın?
Yok. Ben sağ elimi kullanıyorum. Ben solak değilim. Yani
Disleksiler ama ço- çoğunluğu solaktır.
olabilir ama şimdi şöyle bir şey var. Disleksi herkeste aynı şekilde gözükmüyor. Bazısı sadece matematik alanında gözükürken disleksi yani lektik anlatma, okumada bazısında gözükmüyor. Hepsinde ayrı ayrı.
Evet.
O yüzden işin en kritik taraflarından bir tanesi de bu. Eğitimde.
Nasıl bir eğitim verileceği büyük bir sıkıntı. Neden? Çünkü tek bir eğitim yok. Hepsi farklı farklı olduğu için siz tamam demek ki disleksi böyle anlıyor, bu çocuk böyle anlıyor, böyle anlatayım derseniz belki o çocukta fayda sağlamayabilir.
Benim bildiğim ve öğrendiğim kırk beş değişik çeşit disleksi tipi varmış.
Daha da fazla olduğu söyleniyor. Yani bu var, var ki yüzde on beş, bu çok yüksek bir oran.
Olabilir, olabilir.
Yani bunlar keşfedilenler ki en çok bilineni
Bu bir beyin arızası mı?
nörolojik bir durum var. Yani beynin biraz daha farklı çalışması ki mesela benim annem ufakken bana söylerdi, senin beyin hatlarında bir sorun var <laughs> derdi. Yani oradan değil başka yerden işliyor, başka yerden algılıyor falan gibi ama tabii ki bu başka avantajları da birbirine getiriyor. Yani mesela bir yolda giderken siz hemen beş dakikada varıyorsunuz, hemen okula gidiyorsunuz mesela veya başka bir yere gidiyorsunuz. Biz belki başka yollardan gidiyoruz ama o yollardan giderken biz daha başka başka şeyler görüyoruz. Yoldan geçen kaplumbağaları görebiliyoruz, ağaçları görebiliyoruz gibi.
Ben buna inanırım, bu doğru. Ben buna inanırım.
Ya onun gibi işte
Farklı bir boyutu var aslında. Onun için de buna bir hastalık diyemeyiz.
kesinlikle
Hastalık diyen var mı?
var, hala var. Yani buna hasta, hastalık diyorlar ve bir seminerimde şöyle bir şey olmuştu.
Hala mı var?
Bir hanımefendi e, geldi ve dedi ki benim çocuğum dislektik değil ama ben sizin seminerinizi dinlemek istiyorum, gelmek istiyorum dedi. Ben de gelin buyurun dedim. Başlamadan önce bana şunu söyledi. Ama benim çocuğumun arkadaşı dislektik dedi. Ve hani bu disleksi hastalık diyorlar ya dedi. Bu bulaşır mı dedi. Aynen bana sorduğu soru bu. Ben dedim ki tabii orada ben <laughs> kendimi biraz daha korudum o açıdan, bir şey de demedim. Yani ben de dedim ki lütfen seminerimizi bir dinleyin. Ondan sonra buna bir karar verin dedim. Ve şöyle bir şey yapıyormuş hanımefendi. Çocuk işte arkadaşı oynadıktan sonra tabak çanak falan filan temizliyormuş. Yani sanki bulaşıcı bir şeymiş gibi, böyle bir şey yok. O yüzden bu kelimeyi kullanmamamız gerekiyor. Çocuklarımızı bitiririz böyle bu şekilde. Yani demin Obama'dan bahsettiniz, işte diğer dahilerden bahsettik.
Bill Gates var en büyüğü.
Bill Gates, e, Muhammed Ali ki onun bazı taktikleri vardı. Yatmadan önce boks maçını önceden yapardı falan gibi. Yani gözle canlandırması ki bu en son yapılan teknikler. Böyle antrenmanlar yapıyorlar artık. Sporda olsun veya başka bir yerde. Önceden videosunu seyrettiriyorlar. Ondan sonra maça çıkarıyorlar veya başka bir şey yapıyor. Yatmadan önce yalnız gibi. Böyle bir teknikler uygulanabiliyor.
O zaman disleksinin faydaları da var topluma.
Tabii ki zaten herkes için bu geçerli olan bir şey. Yani dislektiklerin yöntemlerini kullanırsanız gerçekten başarıya daha çabuk yaklaşıyorsunuz. Salvador Dali'nin güzel bir sözü var. Dahi gibi davranırsanız dahi olabilirsiniz. Şu dahilik meselesini iyice açmak istiyorum. Her dislektik dahi değildir.
Tabii.
Her dahi dislektik değildir. Çocuk dahi bile olsa dahini ispatlamak zorunda değildir. Bunun için diyorum, doktora gidiyor işte mesela özgül öğrenme güçlüğü veya hastalık şeklinde yaklaştığı zaman çocuğu orada bitiriyorsunuz.
Hadi bunu biraz daha yumuşatalım, dahilerin hastalığı diyorlar. Adam bakıyor ki ya bundan mı dahi çıkacak? Çocuğa gene kaldı hastalığı.
Evet.
Ya bir şey ispatlamak zorunda değil. Ve şöyle bir durum da var. Bu hayat boyu devam eder. Hani buradan...
Tedavisi yok değil mi bunun? Ya da bunu ortadan tedavi demeyeyim o zaman.
Evet.
Hastalık demediğine göre.
Evet.
Bunu ortadan kaldırıp yok etme imkan var mı?
Hayır canım.
Peki ya,
Şu anda bir teknolojide böyle bir şey yok yani bilimde.
peki bunu ortadan kaldıracağız diye ortaya çıkıp da eğitimler verenler var mı?
Var kesinlikle, işte elli iki günde, işte altmış günde böyle bir yapıyoruz. Biz iyileştiriyoruz, kaldırıyoruz ortadan. Böyle bir şey yok.
Ha böyle bir ticaret de var bu işte.
Ya birçok şeyler dönebiliyor. Yani tabii ki her yerde olduğu gibi.
O zaman çocuklarında disleksi bulgusu olanların bu tip tuzaklara düşmemesi lazım.
E, kesinlikle çok çok dikkatli olması lazım. Yani zaten bunları diyorum ya işte birçok yerde anlatmaya çalışıyoruz. Bu bir algılama farklılığıdır.
O kadar.
Bunu, bunu ortaya koyduk. Hatta bir kitabım da var bu konuda. Ben de size e, hediye ettim bu kitabı. Dahilerin şifresi disleksi.
Bence de dahiliğin şifresi. Dahiller arasında çok fazla var. Ve benim gene araştırmalarıma göre disleksiler aslında solak. Ama her solak disleksi değil.
Ya var.
Ama disleksiler solak.
Tabii ki ama her herkes değil. Yani bir genelleme olmuyor.
Benim oğlum mesela solak.
Tabii ki olabilir. Tabii ki. Yani
Ya o disleksi denen Ali bugün Boğaziçi'nde doktora yapıyor.
ama diyorsunuz ki çarpım tablosunda güçlük çekiyor. Çekebilir.
Bilmesin, önemi yok.
Kesinlikle önemi yok.
<laughs>
Ya bu şey gibi ilkokulda da keza öyle. Ne çocuğa bakıyorlar ayakkabı bağlamakta güç. Bu arada tabii disleksinin şeylerini de anlatıyoruz arada.
Ha.
Dinleyicilere dikkat ederse ayakkabı bağlamakta güçlük çekiyor çocuk. Bakıyorlar ki mesela sınıf başkanı seçecekler. Sen de ayakkabı bağlamasını beceremiyorsun. Daha çarpım tablosunu beceremiyorsun. Sen nasıl sınıf başkanı olacaksın diye çocuğu bir kenara itme pozisyonları.
Şey,
Ki öğretmenlerin bunun farkına varmamaları ve dışlamaları bazı öğretmenlerin, hepsi değil.
öğretmenler bunun farkına varmıyorlar. Ben bunu yaşadım.
Yani
Bilmiyorlar. Aslında bence önce eğitimle ilkokul öğretmenlerine bunu öğretmek lazım.
iyi ayırmak lazım. Ve ben bu kitabın başında da bahsetmiştim işte bir çocuk bütün dünyayı değiştirebilir. Bu yöndeki tüm sorumluluk toplumun elindedir. Çocuktan önce toplum eğitilmeli. En büyük hazine ilgi ve sevgide gizli. Yani ben aslında çocuk şunu yapsın, çocuk bunu etsin. Hayır. Aile bir kere zemin hazır olması lazım. Zemin hazır değilse, öğretmen hazır değilse siz çocuğun üstünde istediğiniz her şeyi yapın. Hiçbir işe yaramaz.
Benim şahit olduğum başka bir ilginç olay daha var.
Buyurun.
Çocuk on dört yaşında ve konuşmuyordu. Hep başka şeyler aradılar. Çocuk disleksi ve konuştu sonra.
Mükemmel konuşuyor şimdi.
E, kesinlikle.
Ama on dört yaşına kadar hiç konuşmayan, ama müziği dinleyen, sağır değil. Müziği dinliyor, ritim tutuyor ama konuşmuyor.
Zaten fiziksel olarak anlaşılmıyor bu. Fiziksel bir engeli yok veya başka bir şey yok disleksinin. Yani bir de ben en çok rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi işte özgül öğrenme bozukluğu, işte özgül öğrenme güçlüğü. Bu tür kelimeler biraz yanlış. Neden?
Bu ne biçim sözcükler buna?
E, <laughs> özgül, kendine özgü anlamına geliyor.
Özgür. Ha?
Yani özgül öğrenme güçlüğü. Hatta bunu özel de diyorlar da.
Ya bu çetrefilli cümleler galiba yaptıkları işi önemsetmek için söyleniyor.
Şöyle söyleyeyim, aslında bizim biraz bilim anlayışımızla da alakalı. Yani biz bilime şu şekilde yaklaşıyoruz. Diyoruz ki bilim ne değilse odur. Kesinlikle odur. Tamam. Ama şöyle bir durum var. Bir bilimi bir kişilik olarak karşımıza koysak. Biz bilime inanan insanlarız. Kişilik olarak karşımıza koyalım. Peki buna birkaç tane soru soralım. Diyelim ki bunlardan bir tanesi bilim nedir? Size nasıl yanıt verir? Ölçemediğimiz, tartamadığımız, standart olmayan şey bilim değildir der. Doğru mu?
Evet, böyle der.
Ölçemezsiniz, tartamazsınız, standart olmayan şeyi nasıl yapacaksınız? Peki biz sadece disleksi olmak lazım değil. Bütün çocuklarımız herkesin için de geçerli, herkes için de geçerli. Ölçebiliyor muyuz? Tartabiliyor muyuz? Standart mı?
Hiçbir şey standart değil.
Değil. Demek ki her zaman için bilim bir yere kadar yetecek. Yani yüzde yüz bilim böyle de özgül öğrenme güçlüdür veya sorundur. Hayır, değil. Geri kalanını aileler, öğretmenler, işin kutsallığı burada zaten. Keza şöyle bir şey. Bilimde mesela başka bir şey diyelim, bir rahatsızlıktan bahsedelim, H I V virüsünden bahsedelim. Rapora baktığı zaman adam veya kadın rapora giriyor ve diyor ki eksi, negatif. O negatif yazdığı için kaç tane kişi intihar etti, kaç tane kişi aile boşandı biliyor musunuz? Çünkü bilim bakıyor ki buna negatif demiş. Ama aslında o hastanın olmadığının bir belirtisi gibi.
Bu genlerle mi gelen bir oluşum? Nasıl bul, yani nasıl değerlendiriliyor?
Şöyle söyleyeyim, tabii araştırmalar kesinlikle ve kesinlikle devam ediyor ve genlerle. Bunlardan bir tanesi D C D C iki geni diye bir gen en başta keşfedilenlerden. Ve anlatıldığına göre tabii bu gen mühendislerin işi babadan daha fazla geçme pozisyonu varmış.
Var.
Ve tabii ki bu bayanlarda da olabiliyor ama tabii ki bayanların beyin yapısı biraz daha farklı olduğu için bunu absorbe ettiği de söylenebiliyor.
O zaman benim oğlum disleksi olduğuna göre benden geçti. O zaman ben de disleksiyim belki. Haberim yok.
Olabilir. Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Belki haberim yok.
Birçok insanın haberi yok ve bunu salaklık, aptallık olarak söylüyor ki ben işte senelerce bunları yaşadım. Yani yirmi seneden beri ben bununla uğraşıyorum. Anlatmaya çalışıyorum.
Anlatabiliyor musun?
Anlatabildiğime inanıyorum. Birçok kimseye ulaştım. Birçok kimseye anlatabiliyorum. Bay Disleksi diye bir karakterim var. Bu da Facebook'tan da Dahil'in Şifresi Disleksi grubumuz da var.
Peki o zaman senden bir şey sormak isteyenler, şimdi bu konuşmamız içerisinde kafalarında bir takım sorular olanlar sana nasıl ulaşacaklar?
Ee, Facebook'tan ulaşıp telefon numarası vermemde bir sakınca var mı?
Facebook'tan mı ulaşacaklar? Hayır yok, verebilirsin.
Tabii ki sıfır beş yüz kırk bir altı yüz on altı yetmiş iki otuz üçten bana ulaşabilirler.
Söyle telefon numaranı.
Ben mutlaka geri dönüş sağlarım.
Bir daha tekrar et.
sıfır beş yüz kırk bir altı yüz on altı yetmiş iki otuz üçten bana ulaşabilirler. Hatta seminerler bile düzenleyebiliriz rehabilitasyon merkezleriyle veya uygun görülebilecek yerlerde bu konuda.
Furkan Er diye bu numaralardan seni arayabilirler. Peki Facebook'tan nereden bilgi sor?
Kesinlikle.
Hangi isimden arayacaklar Facebook'tan?
Bay Disleksi.
Bay Disleksi. Ve benim şimdi karşımda Bay Disleksi mi oturuyor?
Evet, Bay Disleksi diye. E, nacizane bir şey.
<laughs> Çok güzel. Peki Bay Disleksi. Şöyle bir şey sorayım.
Buyurun.
Burada hep duyarım. Çaresizlik diyor.
He, yok.
Özendirilmiş çare. Bu ne bu?
Ha, şöyle bahsedeyim. Öğrenilmiş çaresizlik şu anlama geliyor.
Önerilmiş çaresizlik.
Yok, öğrenilmiş.
Ha, öğrenilmiş çaresizlik.
Evet, çaresizliği öğreniyoruz. Ne yazık ki birçok ailemizde keza öyle. Yani bir süre sonra sen artık oğlun okumaz, sen artık oğlun bir şey yapmaz, sen artık şöyle yapman lazım, böyle yapman gibi. Zaten sen nesin ki falan gibi insanların yaptığı baskılardan dolayı artık kişi kendinde ben bunu yapamam, ben bunu zaten yapsam da kimse beni anlamaz gibi pozisyona düşüyorlar. Kesinlikle düşmesinler. Ya biz varız. Bu da yetkin kişiler de var bu e, disleksi konusunda. Ben e, sosyal teknikerim. Onu bahsedeyim. Yani ben sosyal tekniker şöyle bahsedelim.
Ne demek o?
Konudan bilgisi olan ve doğru kişilere yönlendirebilen, yol gösterebilen kişilerdir. Bunu üniversitede okudum.
elli beş günde disleksiyi ortadan kaldıracak diyor, değil mi?
Öyle
Kalkmasa imkan yok. Kalkan var mı bugüne kadar?
Hayır canım, öyle bir şey yok. Öyle bir şey görülmemiş zaten bu zamana kadar.
Ama, ama bunu iddia edenler var.
İnanmasınlar. Birçok şey iddia edenler var. Sadece bu değil. Birçok şey iddia edenler var.
Peki bu zeki çocukları hangi gruba koyuyoruz? Bizim çocuklarımız disleksi çocuklar zeki midir, değil midir?
Şimdi bunun zeka ile alakası yok derken zaten terimde de şu şekilde anlatıyor. Normal ve normal üstü zekaya sahip. Genellikle zeki çocuklar genel itibariyle. Çünkü neden? Beyinlerini daha farklı kullanmak zorunda kalıyorlar. Şu örnek bahsedelim. Sağ kolumuz veya sol kolumuz. Değil mi? Bir tane kolumuzu çok çalıştırdık. Ne olur? Bu kol daha fazla gelişir. Bu kol olduğu gibi kalır. Çocuk ister istemez beynini çalıştırmak zorunda kalıyor. Ne gibi? Mesela tahtadaki yazıları deftere geçirmekte güçlük çekiyor. Çocuk bir süre sonra artık şu yöntemi uyguluyor. Fotoğraf çekme yöntemi. İster istemez. Bakıyor, ha bu bu yazıyor, çak diye fotoğrafı çekiyor, görüntüyü. Beynine, hafızaya alıyor ve böylelikle yazmaya başlıyor. Öğretmen tahtadan silmeden, şey yapmadan. Bu sefer buna, ona bu ne sağlıyor? Yolda giderken bir kedi görüyor veya başka bir şey görüyor. Beyin antrenmanlı ya, onun fotoğrafını çekiyor. Eğer çizme yeteneği de varsa mükemmel işler becerebiliyor. Yani biraz da buraya bağlı. Biraz da çalışmasına bağlı ki çocukları zaten diyorum önemli olan anneler, babalar o zemin hazır olunca çocuklar zaten cevher gibi ortaya çıkmaya başlayacaklar.
Peki o zaman şöyle yapalım. Toparlayalım konuyu.
Buyurun.
Biz çocuklarımızın okul öncesi hangi hareketlerinden hafif kuşku duyalım?
Okul öncesinden artık şimdiki çocuklara e, tabii yazı yazmaya da özendiriliyor veya başka bir şey. Bundan da görebilirsiniz. Ha, yapabilirler. İlkokuldan önce de şapkasını bir ters koyabilir, şey yapabilir. Bu disleksi olacak diye bir şart yok. İlla ki böyle yapıyor diye. İşte bunun teşhisini psikiyatrlar koyuyor. Doktorlar koyuyor ve bu WISC-R testi yapılıyor.
E, peki o zaman şöyle bir şey gelelim. Biz bunun koydular teşhisi. Ne işe yarıyor?
İşte teşhisi Milli Eğitim'de bu rapor haline geliyor.
Ne işe yarıyor?
Zaten bunu Milli Eğitim istiyor. Ve raporu alıyorsunuz ama şöyle bir durum var. Siz bu raporu kullanmasını bilmezseniz hiçbir işinize yaramaz.
Nasıl kullanacaklar raporu?
Haklarınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Aslında şöyle mesela kısaca bahsedebileceğim, yılda en az iki defa toplantı düzenlemeye çağırmaya hakkınız var bir veli olarak. Gelin toplanalım. Peki bu toplantıda ne kararı alınabilir? Ben onu öyle demiyorum. Tersten soralım. Daha kolay sayarız. Ne karar alınmayabilir desek daha çabuk sayarız. Yani birçok karar alınabilir. Hani biraz daha sıra önde dursun. Sözlü anlamda anlatılsın. Yani öğrenci sözlüğe kaldırılsın genel itibariyle. Çünkü derste önemli olan ne? Bu çocuğun anlayıp anlamaması değil mi? Tamam. Sen çocuğu sözlüğe kaldır. Çocuk bu konuyu anlamış mı? Anlamış. Sen yazılı olarak bunu isteme.
İlginç bir şey anlatayım mı?
Buyurun.
Benim oğlum lisede matematik ve fizikten devamlı sıfır aldı. Ve ben tabii bir veli olarak okula gittim. Hocasından konuştum. Dedim hoca ne oluyor bu çocuk? Hep sıfır sıfır sıfır. Önemli değil ki dedi o sıfırlar dedi. Onlar dedi ders notu. Benim kanaatim o değil ki dedi. Ve Ali sıfırlarla mezun oldu biliyor musun?
Muhteşem.
Niye? Biz çünkü Ali liseye başlarken, daha doğrusu ortaokula başlarken, liseyle ortaokulu aynı okulda okudu. Biz Ali'nin dosyasını götürdük verdik. Bu böyle bir karakterdir, şöyle yakınlaşması lazımdır dedik. Oradaki öğretim üyeleri de bunu bir kendilerine ders olarak algıladılar ve biz dediler onunla beraber biz bu işi öğreniriz.
Ne güzel. Çok şanslıymış yani, öyle söyleyebilirim.
Evet ama işte okul, öğretmenler, onların anlayışı hepsi bir arada.
İşte işin kutsallığı burada diyorum ya, hani bilimin yanında ne zaman bilimle aileler birleşirse, bu anlattığımız öğretmenler birleşirse o zaman çocuklarımız için çok daha rahat bir zemin ortaya çıkacak. İşin daha kötü yanlarından bir tanesi şu, ileriki yaşlarda bu akademik düzeyde yaşanan sorunlar yüzünden birçok insan mahvoluyor. Yani otuz yaşına geliyor, dislektik olduğunu öğreniyor ama o zamana kadar bir ömür veya kırk yaşında bir ömür geçmiş oluyor. Ve kendini salak gibi hissediyor. Çünkü herkes ona öyle zannetmiş.
Benim oğlum bugün disleksi olduğunu biliyor ve çok mutlu.
E kesinlikle ne kadar güzel.
Bu benim ayrıcalığım diyor.
Öyle. Öyle görülmesi gerekiyor.
Çünkü çok güzel kullanıyor onu. Yani o kafasındaki algılamaların değişikliği ona hep artı puanlar getiriyor.
Şimdi diyorum ya, herkese aynı eğitim olmaz. Ben şu şekilde yaklaşıyorum. Aynı şekilde eğitim, aynı şekilde kendini geliştirme olmaz.
Peki biz kısaca ne diyelim? Şimdi biz dinleyenlere çocuklarında bu tip işte yazıları ters okumak, çarpım cetveli öğrenememek, hatta konuşmayı öğrenememek gibi kırk beş değişik ben diyorum, sen daha fazlası olduğunu söylüyorsun. Böyle bir bulguyu hissettikleri anda ne yapsınlar?
Şimdi böyle bir durumda
Ki bu ilkokula başladığı süreçte ortaya çıkıyor bunlar.
evet, ilk önce kendilerini rahatlatmaları lazım. İlk önce çünkü şok yaşıyorlar aileler. Ve bu şok daha sonra kaygıya dönüşüyor. Bunların aşamaları var. Ve daha sonra neyin ne olduğunu iyi araştırmaları gerekiyor. Tuzaklara düşmemeleri gerekiyor. İlk önce kendilerini eğitip, kendini sağlama alıp, ha ben iyiyim, ben sağlamım. Çünkü çocukların tek yanaşacağı liman aileleri.
Peki Bay Disleksi Furkan Er. Artık sana böyle dememiz lazım. Bay Disleksi Furkan Er. Şimdi bir kitabım var. Dahilerin Şifresi. Peki bu kitapların devamı olacak mı?
Kesinlikle olacak ve benim senelerdir yapmak istediğim, içinde denemelerin, öykülerin olduğu bir kitabım var. Yakın bir zamanda çıkacak inşallah. Onun da çalışmaya devam ediyor ki disleksi konusunda bir kitap daha çıkacak. Çünkü yeni yeni şeyler keşfediliyor. Mutlaka yeni yeni şeyler var. Ve buradan ailelere de söylüyorum. Disleksi ile ilgili yaşadıklarını, anılarını veya bir anne veya baba ufakken yaşadığı bir olay, kendisi dislektikse, e, bunları bana yolladığı zaman ben bunu kitabımda yayınlayacağım. Paylaşacağım insanlarla.
Evet, örneklemeler istiyorsun.
Müsaade ederlerse. Ya tabii ki, tabii ki. Çünkü onlar örnek olacak ki diğer insanlar da evet biz böyle yaklaşmamız lazım. Yani örnek olacaklar. Şöyle bir mesele de var. Şimdi paylaşılmayan bilgi yakar.
Hı.
Mutlaka paylaşılması gerekiyor. Mal mülk bizim olmadığı gibi bilgi de bizim değil.
Evet.
Ve, ve bunu zevkle yapıyorum.
E, çok güzel. Ben de bulmuş olmanı temenni ediyorum. Sayın Bay Disleksi Furkan Er. Çok teşekkür ederim bu güzel anlattıkların için.
Ben ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle hep, sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, belinde erkek kolu. Deniz Güldü halime, bir avuç su verdi elime. Biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine. Rüzgar ve martı sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle hep, sen oldun bunlara bak sebep. Martı dedi gördüm ah onu, belinde erkek kolu. Rüzgar güldü halime, dedi gidelim düş önüme. Gidemem dinle martıları, bitmiyor alayları. La la la, la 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 la. La ra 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 ra. La ra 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 ra. La ra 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 ra. Aşkımız bitti.
Fecri Ebcioğlu'nu bir şarkıyla daha andık. Dario Moreno söyledi. Sözleri Fecri Ebcioğlu, Deniz ve Mehtap. Teşekkür ederiz. Ben bu programı hazırlayan ve sunan Cengiz Sunay ve teknik yapımda Mahmut Dağıstan kardeşimle beraber hepinize mutlu güzel günler diliyoruz. Yolunuz